Kapadokya'nın sakin tarlalarında geceleri tek başına çalışmaya cesaret edenler bir daha sabahı göremiyor. Çünkü orada tarla basan bir şey var. Geçtiğimiz yıllarda Kapadokya'da yaşayan genç bir çiftçi gece ürünlerini sulamak için tarlaya çıktı. Ay ışığı kayaların gölgelerini uzatıyordu. Tam suyu açtığında tarlanın ortasında bir kadın gördü. İncecik, solgun yüzlü, elbiseleri sanki rüzgarda dalgalanıyordu ama hava tamamen sakindi. Kadın çiftçiye doğru yürümeye başladı. Fısıldar gibi anlaşılmaz kelimeler söylüyordu. Genç adam donup kaldı. Birden kadının yüzü yarıldı. Boş göz çukurlarından simsiyah sıvılar akmaya başladı. Çiftçi koşarak kaçmaya çalıştı ama bir daha geri dönmedi. Sabah köylüler tarlaya gittiğinde sadece suyun hala aktığını ve çamurun içine gömülmüş ayakkabılarını buldular. O günden beri köylüler der ki, Kapadokya'da tarlada gece tek başına kalan herkes peri değil, ölümle karşılaşıyor.